Sarımsağın faydaları yüzyıllardır bilinmektedir ve antik zamanlardaki insanların bile sağlıkları için sarımsak kullandığını biliyoruz. Bu doğal antibiyotik tedavi açısından yaygın bir kullanım alanına sahiptir. Sarımsağın birçok hastalık için harika ve doğal bir çözüm olduğundan birçok kez bahsettik. Ancak bu sefer sarımsağın şifalı özellikleri üzerindeki bilgilerimizi daha da genişleteceğiz. Örneğin bir diş sarımsak ağrılı kulak enfeksiyonlarını kolaylıkla tedavi edebilir. İşte şaşırmanıza neden olabilecek bazı bilgiler. Sarımsak kulaklardaki ağrıyı geçirir ve baş ağrılarını hafifletir. Kulak ağrısı hoş olmayan bir duygudur. Ancak sarımsağın da yardımıyla dakikalar içerisinde bu ağrınızı azaltabilir ve giderebilirsiniz. Nasıl mı? Sadece temizlediğiniz bir diş sarımsağa ihtiyacınız var. Bu dişi bir kulaklıkmış gibi kulağınıza yerleştirin. Ağrı ve enfeksiyon birkaç dakika içerisinde geçecek ve kulağınızda bir ısının yayıldığını hissedeceksiniz. Bu yöntemle aynı zamanda baş ağrılarınızı da tedavi edebilirsiniz. Bu gibi durumlarda yatmadan önce süreci tekrarlayın. Diş sarımsaksa tüm gece boyunca kulağınızda kalmalıdır. Sabah olduğunda tamamen yeni biri olarak uyanacaksınız. Sarımsak aynı zamanda vücut ısısını da düşürür. Bu çocuklar için idealdir. Eğer çocuğunuzun ateşi varsa sarımsağı dilimleyin ve elma sirkesine yatırın. Ardından bunları çocuğunuzun bacaklarına ve kulaklarına yerleştirin. Vücut ısısı hızlı bir şekilde düşecektir. Kulak temizleme çubukları, kulağın dış bölgesi ve kepçesini temizlemek amacıyla üretilmiştir. Kulak temizleme çubuğunu kulağınıza sokmanız, kulak deliği kanalınızdaki kulak kirini daha içeri itmekten başka bir işe yaramaz. Ayrıca kulak temizleme çubuğunu kulağınıza sokmanız, kulak zarına hasar vererek duymanıza zarar vermenize neden olabilir. Kulak kiri, kulak kanalını nemli tutmaya yarar. Kulaklarınızı temiz tutmanın en iyi yolu ona hiç dokunmamaktır. Duyma sorunu ve aşırı kulak kiri şikayetiniz varsa doktora görünmelisiniz. Sarımsağın antibiyotik etkisi olduğundan kulak enfeksiyonunuz varsa bir ipe bağladığınız bir diş sarımsağı kulak dışına yerleştirip yarım saat bekleyin. Sarımsağın bilinmeyen diğer faydaları ise şunlardır. Soğanlı bitki türlerinden biri olan sarımsağın saça faydaları oldukça fazladır. Zengin vitamin ve mineral içeriğiyle saçların güçlenmesine, daha parlak ve canlı bir görünüme sahip olmasına yardımcı olur. Buna ek olarak kan dolaşımını hızlandırması ve saç köklerini güçlendirmesi gibi nedenlerle saç dökülmesinin önlenmesi üzerinde de oldukça etkilidir. Taze olarak veya yemeklerle birlikte tüketilmesinin yanı sıra sarımsak saçlara bakım yapmak için de oldukça uygundur. Çoğu kişi kokusundan dolayı sarımsakla saçlara bakım yapma fikrinden hoşlanmayabilir. Fakat özellikle yıpranmış saçları olan veya saç dökülmesi problemi yaşayan kişilerde bu şikayetlerin azaltılabilmesi konusunda önemli etkilere sahip olan sarımsak, bakım sonrası saçların birkaç kez şampuanlanmasının ardından saçta koku bırakmayacaktır.
Cinsiyet hormonlarının düzenli bir şekilde salgılanması ve cinsel sağlığın korunmasında E vitamini çok önemli etkilere sahiptir. Sarımsakta bol miktarda bulunan E vitamini sayesinde kadınlarda östrojen ve progesteron gibi cinsiyet hormonlarının dengesi korunur. Yumurtlama düzeni sağlıklı bir şekilde devam eder. Kan dolaşımını hızlandırması sayesinde düzenli olarak sarımsak tüketen erkeklerde cinsel organlara ulaşan kan miktarı artar ve cinsel güç artırılır. Buna ek olarak sperm sayısı ve kalitesi de artırıldığından bebek planlayan çiftlerin düzenli olarak sarımsak tüketmesi önerilmektedir. Aynı zamanda tüp bebek tedavisi ve aşılama gibi yöntemlerle bebek sahibi olmayı planlayan çiftlerin de sarımsak tüketimine özen göstermesinde fayda vardır. Sarımsağın düzenli olarak kullanımının kanser üzerinde olumlu etkiler gösterdiği söylenmektedir. Hücrelerin kansere karşı korunmasında en önemli rol besinlerle alınan antioksidanlara aittir. En önemli antioksidanlar arasında yer alan C ve E vitaminleriyle selenyum minerali sarımsakta bol miktarda yer alır. Hassas bir vitamin türü olan C vitamini metalle temas etmesi halinde etkisini kaybeder. Bu nedenle taze olarak tüketilen sarımsağın metal bıçakla kesilmemesi ve metal ürünlerle temas ettirilmemesi gerekmektedir. Aynı zamanda kükürtlü bileşenler içermesi sebebiyle sarımsak çok güçlü bir antioksidandır. Düzenli olarak sarımsak tüketmenin beyin tümörleri, kolon kanseri, özofagus kanseri, mide kanseri, prostat kanseri, cilt kanseri ve tiroid kanserine karşı koruma sağladığı yapılan bilimsel araştırmalarla birlikte öne sürülmektedir.